paralel olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da bunun paralelliğini gösterirsek arkadaşlar FG'nin bakın CD'ye paralel olduğunu. Peki bundan sonrasında AE 24 birim, EB 8 birim, AG 18 birim, burası da X birim olarak verilmiş bize. Ben şunu söylesem olur mu? Bunlar paralel olduğundan dolayı şu kısıma, yani EF'ye bakın 24 düşmüş ya şu kısıma. Ben buraya 24 tane K desem. Sonuçta aynı oran olmak zorunda. Buraya da 8K desem. Sol taraftaki üçgenle işim bitse olur mu? Çünkü neden? Bakın 24'ün aynı şekilde 32'ye oranı olacak topladığımda. Bakın sağ taraftan da 24'ün 32'ye oranı. Bu kez ben bunları K'lı olarak verdim. Çünkü nedir benim için? Orandır. Daha sonrasında ben şunu söylüyorum. Diyorum ki bunu yazdıktan sonra şimdi sağ tarafa bakacağız. Benim oranım aynı olmak zorunda değil mi? Aynı olmalı diyorum. Daha sonrasında ben diyorum ki 24 tane K'nın kime oranı? 32K'ya. O zaman şöyle yazabiliriz. 24 tane K'nın 32 tane K'ya oranı. Kimin kime oranı? Bakın 18'in 18 artı x oranı. Bu tarz sorular önemli. Neden önemli? Çünkü bakın iki tane size şu şekilde yan yana olan bir üçgen verir ve sizden önce bir tanesinin paralelliğini kullanmanızı, sonra diğerinden yararlanarak bu orantıyı kurmanızı sağlar. K'lar birbirlerini götürsün. 8'e sadeleştirdim, 4 geldi. 8'e sadeleştirdim, 3 geldi. O zaman 3'ün kaç katı 18? 6 katı. 4'ün 6 katı ne olacak arkadaşlar? 24. Peki 18 artı x'in 24 olması demek, x'in 6 olması mı demek? Bizden de zaten x'i istemiş. Ben kısa bir hatırlatma yapmak istedim. En önemli soru tarzlarından. Siz de tekrar etmiş oldunuz. Var mı burada bir sıkıntı bu soruyla alakalı? <coughs> Arkadaşlar dönüt istiyorum. Peki, teşekkür ederim. Bir sonraki soruya geçtiğimizde sizden istiyorum cevaplarınızı.
Edirne mi? Bakalım hemen. Edirne mi değil mi? Yeni gelenler oldu herhalde. Edirne mi? Bakalım Mert'cim. İrem de Edirne bulmuş. Arkadaşlar ben size ne söyledim? Eğer kenarlar eşit parçaya ayrıldıysa ortadaki nedir? Nedir şu ortadaki? Orta tabandır. Eğer orta taban olduğunu oldu ki göremediniz. Şunu da söyleyebilirsiniz. Hocam çift çizgi K ise burası da K'dır zaten. K'nın 2K'ya oranı 1'e 2 mi oran var? O zaman bu 1 ise bu da 2 olmak zorunda. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Merhaba Serhat'cığım. Ben şunu söyleyebilirim. Derim ki 3x artı 1'in aynı zamanda yarısı x artı 2. Yani ben x artı 2'yi 2 ile çarptığımda ya da isterseniz direkt oran olarak yazalım. X artı 2'nin 3x eksi 1 oranı kimin kime oranı arkadaşlar? 1 bölü 2. Siz orta tabanı bulduktan sonra şunu da dersiniz. Hocam ortadakinin 2 katı kim? Alttaki. Yani 3x eksi 1. Ben yine de oran şeklinde de göstermiş oldum şu şekilde hep yaptığımız için. O zaman içler dışlar çarpımı yapıyorum. 2 tane x artı 4 dediğim ifade 3x eksi 1 mi oldu? O zaman 2x'i karşı tarafa attığımda x dediğim ne gelir arkadaşlar? 5 olarak bulunur. Yani cevabımız Edirne'dir. İster orta tabandan yapın, isterseniz de deyin ki hocam burada 1'e 2 oran var. 1'e 2 oran olursa x artı 2'nin 3x eksi 1'e oranı 1 bölü 2'dir diye söyleyebilirsiniz. Anlaştık mı bu soruda da? Bu arada kendi isimlerinizle giriyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki sorudaki cevabınızı istiyorum. Ödev testi 2. O sırada ben de yoklamanızı atayım. Bursa mı bakalım? Merhaba Muhammedciğim. Emir'cim Bursa mı bakalım? Hemen bakalım. Şimdi başka bulan var mı? Ceyhan bulmuş Serhat. Deniz Ceyhan bulmuş. Yok Mert sana demedim. Logan diye birisi var ya, ondan bahsettim.
Ceyhan bulmuşsunuz. Bakalım hemen. Arkadaşlar DE BC paralel mi? Hatırlarsınız ki bu sorudan geçen hafta konu testinde çözmüştük. Ben dedim ki ben buraya A dersem paralel ya, buraya da B dersem. Ya paralellikten dolayı sol tarafın oranları sağ tarafın oranlarına eşit olmayacak mı? Bakın şöyle oranladığımda. Olmak zorunda. Hatta DE'nin oranı da BC olmak zorunda. Ama o zaman ben şu oranımı yazarsam A'nın bakın A artı 12 oranı. Kimin kime oranı? B'nin B artı 20 oranı. O zaman bunu bakın demiştim hatta size hatırlarsınız ki bilinmeyen çıkmasından korkmayın. İçler dışlar çarpımı yapın, birbirlerini götürecekler. O zaman A çarpı B artı 20 tane A eşittir A çarpı B artı 12 tane B. Bakın şunlar birbirlerini zaten götürdüler. O zaman 20 tane A 12 tane B'ye eşitse 4 ile sadeleştirdiğimde 5 tane A 3 tane B'ye mi eşit oluyor? Bakın buradan A nedir? 3K, B de 5K. Bizden zaten A'nın B'ye oranını istiyor aslında. 3'ün 5'e oranıdır arkadaşlar. Herhalde bu konuda da sıkıntı yok. Bu kısımda. Yapabilirsin Özgür ama bunun nereden geldiğini bilmen gerekir. Geçen hafta hatırlarsınız onu da direkt gösterdik. 12'nin 20'ye oranı diye yapabiliriz. Arkadaşlar evet doğru. Neden? Çünkü zaten şurasıyla şurası bakın A'nın A artı B'ye oranlar birbirlerine eşit olmak zorunda olduğu için diyebilirsin. Bir sonraki soruya baktığımızda bakıyorum hemen cevabımız ne? İkinci soru Edirne mi demişsiniz? Emir Adana demiş. Evet bir ders var soru çözümü. Arkadaşlar sonradan gelenler için tekrar duyurayım. Ben ödev testlerinin tamamını, elinizdeki ödev testlerinin tamamını videolu olarak YouTube'a yükledim. Oradan bakabilirsiniz.
Şu anki bunların da hani üçgende benzerlikten bu temel Thales teoreminin de cumartesi gününe kadar paylaşacağım, bilginiz olsun. İkinci soru için bakalım hemen. Herkes farklı bulmuş herhalde. DC'nin EF'ye oranı. Yani paralelliği gösterelim önce. Bunun da buna paralelliğini söylemiş. Peki CF dediğim yere ben 2 tane K dersem FB dediğim yer ne olacaktır? 3 tane K olacaktır. O zaman ben DE'nin kaç birim olduğunu sormuş benden. Ben şunu söylesem olur mu? Bakın. DE'yi istemiş ya benden. Ben aslında şuraların farklarının neyini istiyorum? Bakın hatırlarsanız geçen hafta yapmıştık. Kenarların farkı, şu alt tabanla üst tabanın farkı bana burayı mı veriyordu? Aynı şekilde burayla buranın farkı da bana burayı mı veriyordu? O zaman buna göre DF'yi, DE'yi kaç bulabilirsiniz? AD için 30 söylemiş zaten. O zaman siz şuraya direkt A dersiniz. Buraya da 30 eksi A dersiniz arkadaşlar. Bitti zaten soru. Doğru mu? A'nın aslında kime oranı? Şöyle silelim. Aynen öyle. A'nın kime oranı diyeceksiniz? A'nın 30 oranı bakın 2'nin 5'e mi oranı? Bakın K'ları yazmadım. Bunun kaç katı arkadaşlar? 5'in kaç katı? 6 katı. 2'nin 6 katı da nedir? 12'dir arkadaşlar. Tamam. Yani bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Eğer bizden şuradaki kenarlardan birini isteseydi DCEF, bu kez de ABC diyecektik. B'den A'yı çıkartıp 2K'ya, C'den B'yi çıkartıp 3K'ya eşitlememiz gerekecekti. Ama bana kenarlarının bilgisini vermiş burada. Bir sonraki soruda cevap istiyorum. Herkesin çözmesini istiyorum ve cevap bekliyorum. Deniz Denizli bulmuş. Kim başka? Serhat Denizli bulmuş. İrem ve Muhammed de Denizli bulmuş. Emir de Denizli bulmuş. Bakalım hemen. Önce sizden istenen paralellikleri gösteriyorsunuz değil mi? Mesela DE'nin BC'ye paralel oluşunu gösteriyorsunuz. DB'ye siz K derseniz AB dediğim yer 3K olacağından dolayı buraya 2K kalır. Bitti arkadaşlar soru. Bakın 2K'nın kime? 3K'ya oranı. 2K'nın 3K'ya oranı. O zaman kimin kime oranı? X artı 2'nin, dikkat edersiniz ki X artı 2'nin bakın kime oranı? 2x artı 2'ye.
O zaman içler dışlar çarpımı yaptığınızda sonuç gelecektir. İçler dışlar çarpımı yapalım o zaman. 2 kere 2 4 tane x artı 4 eşittir 3 tane x artı 6. Bakın x dediğimiz şey buradan ne gelir? 2 olarak bulunur. Yani cevabımız Denizli. Herkes de yapmış zaten. Direkt arkadaşlar 2'nin 3 oranını diye söyleyebilirsiniz. Tamam. 4 için de bakalım. Denizli bulmuşsunuz. Peki Denizli. DE'nin BC'ye paralel olduğunu vermiş, doğru mu? O zaman aslında 6'nın 8'e oranını ne yapacaksınız? X'in 16'ya oranı. Size soruyorum. 8'in kaç katı? 2 katı. 6'nın kaç katı olacak? 2 katı. Arkadaşlar paralel değil mi sonuçta? Bakın paralelse de ben şöyle bir şey yapamam mı sonuçta? Bakın paralellik demek aslında şöyle bir şey demek değil mi? Eğer açıklamasını yapacak olursak da 6'ya 6 tane K düşerse 8'e toplamda 8K olabilmesi için 2K düşer. Siz bunu bakın sağdaki üçgenden yararlanarak bunu yaptıysam o zaman sol tarafa geçtiğimde 6K'nın kime oranı? 8K'ya oranı. Bakın 6K'nın 8K'ya oranı kimin kime oranı? X'in 16'ya oranı. O zaman içler dışlar çarpımı yaptığınızda da ne bulacaksınız X'i? 12 olarak bulacaksınız. Bakın çözümü de bu şekildeydi. Ama şunu da söyleyebilirsiniz. 6'nın 8'e oranı sonuçta aynı paralellik üzerinde X'in de 16'ya oranına eşit olmak zorundadır. Var mı bu konuda sıkıntısı olan soruda? Peki. O zaman bir sonraki soru için zaman vereyim. Herkesten de cevap bekliyorum. Peki bakalım. 3'ün 6'ya oranı var, doğru mu? 3'ün 6'ya oranı. Oran 1'e 2 mi? O zaman 1'e 2 olması için şuraya 2 yazın. 2'nin çünkü neye oranı? Bakın şöyle yapalım hatta, pardon 2 değil. 1'e 2 oran olabilmesi için bakın 4'ün 8'e oranı, bu da 1'e 2'dir. 3, 4 ne üçgeni?
5. Değil mi Ceyhan? Bakın aslında tek hamlede soru bitti. Sadece ipucu vermek istemiştim aslında. Bakın şunu söyleyelim. 3'ün 6'ya oranı. Doğru mu? 1 bölü 2 mi? O zaman şuranın da 1 bölü 2 olması için bakın 4'ün 8 oranı 1 bölü 2. O zaman buraya 4 yazarım. Şuradan Pisagor yaparsanız da 3, 4, 5 üçgenini bulabilirsiniz. Var mı sıkıntı? Bir sonraki soruya bakalım. Yine bunda da herkesten cevap istiyorum. 6'ya Edirne bulmuşsunuz. Bakalım. Şu oranını yerleştireyim sizin için. Şurası K ise burası da 2K. Masalcım ne zaman? Hemen söyleyeyim. Cuma günü. Cuma günü tamamı var. Sıkıntı yapma. Tamamını çektim çünkü. Baştan sona kadar. Hatta bugünü mü kaçırdın sen? Bugünü kaçırdıysan şu anda zaten video kaydediyor. Kaydettikten sonra video kısmına tıklarsan ekrandaki oradan görebilirsin tekrarını. Yani videolar kısmında var şu an ekranında, tamam, kaydediyor şu anda. Bugün dinlersin, olmadı tamamında Cuma günü YouTube'dan bakarsınız. Çünkü bir soru çözüm saatlerimizde tamamını çözemiyoruz. O yüzden ben YouTube'a attım. Arkadaşlar şimdi ben şunu söyleyebilir miyim? Şöyle bir hamle yapsam. Oranın 1'e 2 mi? Bakın bir tane çift çizgi, iki tane çift çizgi. O zaman 4'e de toplamının 8 olması için buranın 4 olması gerekiyor. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra hemen sağ tarafa bakıyorum. Ya bir kenar bana zaten kopyayı veriyor aslında. 2K'nın 3K'ya oranı 2K'ya kaç düşmüş? 12. Kaç katı? 6 katı. 3K'nın 6 katı nedir? 18. Şuranın tamamının 18 olması için 12 var. Buraya 6 düşmez mi? Toplamları arkadaşlar 10 değil mi? K'nın toplamını istiyor. Doğru değil mi yaptığımız?
Bakın sol taraftaki üçgenden çift çizgiye 2 tane çift çizgi, yani 1'e 2 oran olduğundan dolayı 4'e 8 olması için o boş kısma, şu boş kısma 4 yazdık. Daha sonra sağ tarafa geçtik. Bakın AC kenarı bana kopyayı veriyor. 2K'nın 3K'ya oranı. 2K'ya 12 düştüyse tamamına da 18 düşer 3 tane K'ya. 18 olabilmesi için şuranın çizginin tamamı. O zaman ben buraya ne kalır? 6 kalır. O yüzden biz bu şekilde paylaştırmamızı yapıyoruz. Tamam, cevabımız da Ceyhan. Deniz'i bulanlar nerede hata yaptıklarını anladılar mı? Bu soruyu da yapalım ve bitirelim. Paralellikleri vermiş. Ya direkt şunu söyleyebilirim. 1'e 2 oran varsa 8'e 4 değil mi arkadaşlar yarısı? FD'ye K demiş. Tamam, bekliyorum. Sadece şu oranları yazayım. Değil. Dikkat et. Adana değil arkadaşlar. Oranı iyi bakın. Bakın 2 tane K'ya 8 düşmüş bu kez. 4 katı. Tamamında kaç K var? Arkadaşlar bir dersimiz var. Yani şimdi bitireceğiz buçukta. Soru çözüm saatinizi 1 yaptım.